Tariften Tarife kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokanta usulü mercimek çorbası yapıyoruz. Sıvı yağımızı tenceremize aldık. Bir tahta kaşığı unumuzu güzelce kavurmaya başladık. Unumuz gördüğünüz gibi renk değiştirmeye başladı. Unumuz renk değiştirdikten sonra bir adet iri kıyılmış soğanı ekleyerek hafiften kavurdum. Bir su bardağı mercimeğimizi de ekledim. Ve toplamda 7 su bardağı kaynar su koyarak kaynamaya bıraktım. Arada bir kontrol edin arkadaşlar kıvamını. Su eklemesi yapabilirsiniz. Kaynayan çorbamı mikser yardımıyla çektim. Çorbamın kıvamı muhteşem oldu. Şimdi ise sır baharatımı atıyorum. Zerdeçal ekleyerek çorbamın rengi muhteşem oluyor. Tam istediğim renk ve kıvamda. Çorbam servise hazır. Üzerine yağ gezdiriyorum ve istediğim süslemeleri yaparak servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.